Hamilelik ve doğum esnasında ve çocuğunun doğumundan sonra sana rehberlik eden bakım sağlayıcıları, belediyedeki diğer kuruluşlarla işbirliği içinde çalışır. Her belediyede sana yardımcı olacak özel bir ekip bulunur. Çocuk sağlığı merkezinde çalışan ve sana yardımcı olabilecek veya topluluğunda hangi ekibe gitmen gerektiğini bilen gençlik sağlığı hemşireleri de bulunmaktadır. Bazen hamile kadınlar problemleri hakkında kafa yorar. Örneğin, yalnız hissediyorum. Evim ya da param yok. Eşimle ya da ailemle sorunlarım var. Depresif hissediyorum. Bağımlıyım. Bebek doğduktan sonra ne yapacağım konusunda endişeliyim. Belki bir sorunun var ya da diğer insanlarla iletişim kurmak istiyorsun. Bu durumda çocuk sağlığı merkezindeki gençlik sağlığı hemşiresinden yardım isteyebilirsin. Hamileliğin sırasında doğum öncesi bir ev ziyareti talep edebilirsin. Ebe bu konuda sana yardımcı olabilir. Çocuk sağlığı merkezindeki kişiler seninle birlikte düşünebilir, yardım başvurusunda bulunman ve evrakları doldurman konusunda kimden yardım alabileceğini bilirler. Yaşamak için bir yer ve dil dersleri bulmana veya spor ya da egzersiz yapabileceğin gruplar bulmana yardımcı olabilirler. Ayrıca bağımlıysan veya eşinle ilgili sorunların varsa sana yardımcı olabilecek birini arayabilir, diğer insanları tanıman konusunda da destek olabilirler. Bir plan yapmana yardımcı olurlar. Örneğin iş veya ev arıyorsan çözüm bulmana yardımcı olurlar. Küçük soruların için de arayabilirsin. Bu, küçük sorunların büyük sorunlara dönüşmesini önler. Daha fazla bilgi için belediyenin web sayfasını inceleyebilir veya ebeye, doğum uzmanına, doğum hemşiresine veya çocuk sağlığı merkezine danışabilirsin.